Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yanımda Berat var.
Selamünaleyküm.
Minecraft oynayacağız arkadaşlar. Ve Minecraft'ta su altı ev yapacağız. Camdan.
Evet. Şu anda
O yüzden çok kum kazıyoruz. Bayağı kum kazıyoruz.
evet. Benim kürek kırıldı. Kürek yaptım. Az önce demir kürek yaptım. Lan kürek daha hızlı kazıyor.
Vay canına, ne diyor bu ya? Arkadaşlar bayağı kazdık. Bir de bu köyde yapmayacağız. Başka yerde yapacağız. Ya da bu köyde yaparız.
Evet, bu köy artık eskide.
Yani evleri eskidi. Köy iyi.
Ya bir şey deneyeceğim, inşallah olur.
Artık köyün başkanıyız.
Aga be, olmadı.
Ne oldu? Ne yaptık? Ne yapacaktın ki?
Böyle onu böyle kuma dönüştürecektim ya.
Nasıl yapacağım onu?
Ben mi yapacağım? Oğlum burada kum bitti lan.
Şşt, şşt. Hop yavrum. Gel burada dolu.
Hani bekle, şunları bitireyim.
Gel yanıma. Hani bitmişti?
Az kaldı yani. Bir daha var. Çok varmış. Ama aşırı fazla varmış. Ne büyük bir de varmış.
Var bro.
Kaç tane küreğim, ay kaç tane kumum var?
Bilmiyorum. Var bayağı.
Benim 4 tane 64. Bence yeter ya.
Benim de 4 tane.
Lan su baskını.
Su baskınıma. Yeter mi?
Bence yetmez.
Ay. Taramalı tüfeğe bağladım arkadaşlar.
Ben de.
Çok kasıyor ya. Hızlı kazıyorum ya.
Benimki kazmıyor.
Ay hızlı kazdığım için.
Ha? Ben çok hızlı ama benimki.
Beni bir görsen var ya. Tek atıyor ya bir de elmas şey.
Ha, evet.
Çat çat diye kırıyorum.
Benimki de yani tekin yarısı atıyor.
Yoruldum. Aa, su zombisi. Selamünaleyküm Hüseyin. Arkadaşlar benim gözümde su zombilere Hüseyin.
Neyse sen gelsene be. Arkadaşlar bir şey göstereceğim şimdi. Mesela balık
Allah beni tuttu. Şuna bak, kum dolu.
tutamadım. Mesela tuttum arkadaşlar, hemen çekiyorum.
Çekemedi.
Çektim.
Çekemedi.
Çekemedim ha.
Aa buradaymış. Tamam çektin.
Küreğim kırıldı. Oğlum biz niye buradayız lan?
Git sen kendi yerine.
Ya oğlum kum bitti orada.
Kum mu bitti? Hani çok aşırı fazla vardı.
Evet. Değil çünkü aşırı fazla kazdım yani.
İnşallah öyledir.
Keşke meşale olsaydı.
Niye?
Altına koyup kırardım. Altına koyunca, meşale altına koyunca kumlar otomatik kırılıyor. Evet arkadaşlar, kazmam kırıldı. Ay.
Çekil be.
Küreğim kırıldı. Ne yapacağım?
Çekil be. Ya bir çekil.
Çaldı ya. Yani bir tane meşale versene.
Git farklı bir yere yap.
Tamamdır.
Hadi.
Küreğimi koy. Niye iki tane bir şey var? Şöyle bismillah diyerek inelim. Ya oha, hemen mi gidiyor ya? Lan!
Bence şimdilik yeter.
Yeter mi diyorsun?
Yeter bence. Kaç tane var sende?
Bilmiyorum.
Say bakayım. 1, 2, 3, 4, 5, 6.
Ama çok önemli bir işle uğraşıyorum. Ya dolandırıldık ya.
Niye?
Yapmadım. Aa, tüccar köyü. Aa, burada bir sürü yemek var. Köylüler biraz çalıyorum ama yerinizde. Ya bu kim ya? Toprak gelmiş.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 tane 64'lüğüm var.
7 tane 64. Benim 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane.
Ya yeter bunlar.
Benim 5 tane var daha doğrusu.
Tamam yeter bunlar ya.
Ben yemek topluyorum.
Tamam ben bunları eritiyorum.
Ben yemek topluyorum, bunlar ekiyor. Beleş alacağım. Bunlar da alayım ben.
Beleş.
Bunlar ekiyor, ben alıyorum.
<laughs>
Abi bir tane daha ekler. Bunu da alayım. Beleş lan, bana niye satıyorsun? Bir tane daha ekle. Bir tane daha aldım.
Anlıyorum aşkında.
Bana bakıyor şu anda.
Ne yapıyorsun oğlum sen ya? Mal mısın oğlum sen?
Seni vurayım da şaka yapayım.
Sana da koyuyorum, haberin olsun.
Ne?
Kum.
Tamam.
Sakın bana kömürüm yok deme.
Ha?
Varmış. Sakın bana kömürüm yok deme dedim.
Yok.
Var.
Benim yok.
Var.
Aha madenci.
Ne satıyor?
Obsidyen demir.
Neylerle ne satıyor? Yani aha burada da var.
Ne satması?
Oha.
Madenci var orada.
Evet.
Bunu da ben alayım.
Neredesin lan?
Maden. Allah'ım kediye bak.
Çocuk yok mu?
Oo kanka ne yapıyorsunuz ya?
Sen video devam ediyor değil mi?
Tabii oğlum. Biz seyircilerimizi bırakmayız.
Sen ya kapatacağız videoyu ya.
<laughs>
Hadi böyle.
Demir golem mi? Oğlum, öldürmemiş miydik biz?
Ya da Benim telefon çok kastı
Evet artık bence şey yapabiliriz.
Ne? Yeter mi?
Hayır. Oha!
Ne oldu?
Basılı tutunca öbürü elimize geçiyor. He.
Ne? Ne?
Bekle.
Ne? Hangi eşya?
Bekle. He tamam. Tamam.
Hangi eşya öbürü geçiyor?
Boş ver. Meşaleyi alamıyoruz mu? Aga be.
Az önce hangi eşya dedi?
Yanlışlıkla bu elimizde durmuyor mu? Göster bakayım. Çık buradan. Ha, tamam. Şimdi bence şu taşlardan devam ettirelim. Şuraya.
Ha? Işınlasana beni yanına.
Ne?
Beni yanına ışınlasana. Işınlama dur. Işınlama. Sakın ışınlama.
Niye?
Güzel yer bu.
Taş kazmana gerek yok.
Niye?
Sen Metin Baba'yı tanımıyorsun.
Aa, bambu bile ekmişler. Bambu eklerse çok iyi olur. İnşallah bambudur. Değil.
Arkadaşlar ne oldu biliyor musunuz? Şimdi Berat şey yapmıştık biz.
Aa evet. Evet. <laughs> Hatırladım.
Geceliğin
Onu anlatmasan da olur bence.
3'e kadar şey yapmıştık. Şehir kurmuştuk.
Ne yapmıştık? Ne yap?
Şehir kurmuştuk.
Ha evet.
Ve Berat oturum açmadığı için
Harita gitti.
harita gitti. O kadar emek boşa gitti yani.
Evet, bir de benim pandam vardı.
Evet. Pandamız vardı.
Ama çok fena şey konuştuk ya.
Bak. Sığınağım var benim.
Şşt, benim daha çok, şeyde çok var.
Kum mu?
Hayır. Sen benim ev nerede lan?
Senin ev benim orada.
Oha. Niye sakın girmiyor mu?
Ben devam ettiriyorum.
Ne oldu lan? Bir yere ışınlandım.
Ben evi devam ettiriyorum.
Tamam. Neredesin sen?
Bizim evin oradayım.
Tamam geliyorum.
Bir katlı olsun değil mi?
Ha bir kat olsun. İkimiz kullanırız.
Tahtadan mı? Komple taştan yapıyorum ya.
Gel. Oğlum evimin yanına ne yapayım?
Ne?
Evimin yanına yapayım. Tamam. Oğlum abi biz evimizin yanına ya bir şey
O evleri yıksana sen.
ben yıkmayacağım.
Yık oğlum ya.
Ha oğlum kalsın.
Artık bu ev bizim.
Köylüler kullansın.
Köylülerden bize ne oğlum?
Eşyalar gidecek. Ben o kadar uğraştım ya. Olmaz.
Oğlum ya koy artık.
Ne koyayım?
Ha, oraları kapatıyorum helal lan.
Kapatacağım mı?
Belediye çalışıyor be.
Evet, belediye köy için çalışıyor.
Biz belediye başkanıyız arkadaşlar bu köyün.
Tamam. Köy için çalışıyoruz.
Ay şeye baksana.
Ne?
Taş kumlar cam olmuş mu? Kumlar cam yapsana oğlum sen.
Bekle ben kendim şeyim bir şey
İlk önce belediye gibi çalışalım.
Lan.
Ne oldu?
Lan.
Oldu lan?
Dolandırıldık.
Bravo, dolandırıldık la.
Kömür atsana biraz, kömür yok.
Yok ki.
Nasıl yok?
Vallahi yok. Hayır. İyi ki doğdun Muzaffer.
Harbiden de yokmuş.
Oğlum sen benim sandığıma mı baktın?
Hayır.
Heh. Tamam.
Ya 8 tane cam olmuş alt tarafı.
Ha, ha, ha. O 8 tane mi? Bitmiş mi?
Evet.
Kömür.
Evet. Ben de blok yaptım. 50, 57 tane olacak dedi.
Arkadaşlar ben bir işimi halledip geleceğim. Ayıptır söylemesi tuvaletim geldi. O yüzden tuvalete gidiyorum. Siz öyle kalacağız.
Ne oldu oğlum?
Sen taşları istiyorsan ben sana atayım. Sen evi devam ettir.
Tamam. Ben şu anda zombiyle oyun oynuyorum.
Yardım edeyim.
Bu bekle bekle oyun oynayacağız. <laughs> Bana soktum.
Bu kimsin lan sen benim kuzenime? Ha. Neyse.
Yat lan, yat var lan. Yat. Sen benim önüne at eşyaları.
Uyudum, sabah kalkınca yaparız artık. Arkadaşlar bu arada bugün sabahlayacağız.
Evet. Saat kaç ki? Bana sabah gibi geliyor şu anda saat.
Bana da var ya hiç uykum yok.
Benim de.
Çünkü 6'da kalktım. <laughs> Al. Vurma al.
Böyle oyun oynamak çok eğlenceli var ya.
Al attım Berat, vurma.
Hani gel anne.
Hı? Tövbe estağfurullah.
Oha.
Sen evi devam ettir.
Oğlum oğlum lan.
Evet, arkadaşlar böyle duracaksınız, haberiniz olsun.
Can çekişme hadi bana geliyor. Git arada babasız yavrum. İyi ki doğdun Muzaffer. Burnuma geliyordu, salak mısın ya?
Evet arkadaşlar.